Arkadaşlar
Hepinize merhaba.
bugün gördüğünüz gibi iki tane slime'ımız var.
Biri mavi, birisi
Gerçekten mor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel slime'larımız var. Çok güzel e, kıvamları ben göstereceğim size. Bugün e, paraşüt yapacağız. Ben e, bunun videosunu çekmiştim, silmiştim.
evet. Bu benim, öbürkü ablamın.
Bu mavi benim, ben e, sarı alacaktım. Küflenmişti, değiştirdim. Öbür külerde.
Ay turuncu aldık ya.
Hayır.
Turuncu da öyleydi.
Turuncu da çıktı. Bütün sarılarda varmış öyle bir şey.
Evet.
Bugün paraşüt yapıyoruz. O zaman başlayalım.
Evet.
Hemen. Bu iki bölüm olacak arkadaşlar. Evet. İki bölüm olacak.
Sanırım.
üç dakika buna paraşüt yapacağız. üç dakika buna.
Üç.
O zaman hemen başlayalım.
Bence ilk mor.
İlk mora bakalım.
Ben açayım.
Şöyle.
Baloncuk çıkmış.
Şöyle. Çok güzel. Sen şöyle önüne geleyim kameraya. Gözükme kameraya. Şöyle kapatalım. Şöyle koy kenara.
Koyayım.
Çok güzel. Hoppa. Bu biraz daha katı. Onu koy kenara. Onu koy.
Mavi de böyle.
Onu oraya koyalım. Öbür videoda çekeriz.
Tamam. Hadi.
Evet, şimdi paraşüt yapmayı ilk defa deniyoruz bu arada.
Ama ablamınkinin kıvamı daha güzel.
Evet, ondan da.
Benimkinin rengi güzel. Yok, olmadı.
Oo, hayır yap bakayım. Olmuyor ki ama.
Evet ama ya. Bence ilk mavi deneyelim. Ya da ilk yuvarlak yap, ondan sonra bastıralım, alalım.
Ah, şöyle al. Yavaş çek.
Ben
Hayır, öyle parmağı bastırma. Yavaş dur. Yavaş. Ya sen çok çekiyorsun.
üç, iki, bir.
Üç.
<laughs>
Ya hayır, üç kere de.
Hayır, bir kere böyle yapacağız.
Hı?
Bir kere böyle yapacağız.
Dur bakalım.
Bak şuranda kalmış.
Al.
Şurada.
Bak tırnağını böyle geçirme. Düz tut. Çok hayır, par parmağı bastırma. Yavaş. Yavaş yavaş şu kenarlardan tut.
Bastırmıyorum. Evet, iki, bir.
Olmuyor ya.
Hani üç kereydi?
Bizim slime, benim slime'ım daha güzel.
Ama tekli olabilir. Tekli olabilir.
Ver, ver.
Dur. Dur bir dakika, bir şey deneyeyim.
Evet arkadaşlar, bu olmuyor. Ver. Ver be.
Veya gibi bir şey.
Ver be. Oo. Evet arkadaşlar, ver bunu.
Al. Benim de şu, şu iki elimden dolayı sıkamıyorum. Çok acıyor.
Evet arkadaşlar, bu olmadı ama bir tane daha deneyelim.
Evet. Mavi deneyelim.
üç elli sekiz geçe bitireceğim.
Yani bu şu an üçüncü denememiz. Oh, olacak sana.
O.
Ya bir kere de değil ya.
Ya bir kere de ya. Anlaşalım. Bu sefer bir kere, ondan sonra iki kere, ondan sonra üç.
Hayır. Üç kere. Bu sefer üç kere.
Üç kere olduğuna emin misiniz?
Evet, üç.
Ver.
Biraz oynayalım, yumuşasın şöyle.
Ver.
Sizin şeyinize de bastım. Tamam.
Hadi kaldım böyle.
Al bakalım. Dur, hayır batırma öyle.
Batırmıyorum.
Dur.
Üç, iki, iki, üç.
Bir, iki.
Ya hızlı bıraktım.
Ya. Aslında bir tane çıkmıştı.
Bak böyle havadayken ben bıraktım.
Evet.
Böyleyken bıraktım kendisi dedi de.
Evet arkadaşlar, şimdi
Olmadı. Bence son denememiz.
son bitecek video.
Bence şimdiden yapalım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ya görüşürüz.
Ay sayamadım.
Dur dur kapatma. Öbür videoda görüşürüz. Bye bye.
Bye.